Bir kadını ağlatmak çok zor değildir aslında. Kadınlar her şeye ağlayabilir. Bir filme, bir şarkıya, bir yazıya, en az erkekler kadar yani. Ama bir kadını yürekten ağlatmak zordur be adam. Eğer bir kadın yürekten ağlıyorsa, ağlatan onun yüreğine ulaşmış demektir. Ama o yüreğin değerini bilememiş olacak ki ağlatan, gözünü bile kırpmadan teker teker batırır iğnelerini yüreğe. İşte o zaman koca bir yumruk gelir, oturur boğazına kadının. Yutkunamaz, nefes alamaz. Çünkü o koca yumruk canını çok acıtır. Gözleri buğulanır kadının sonra. Ağlamayacağım der içinden. Ama engel olamaz işte. Çünkü yüreğine ulaşmıştır birileri. Ve iğneler saplanmaktadır. Bu acıya ne kadar karşı koyabilir ki bir kadın? İnce ince süzülür yaşlar gözünden. Önce birkaç damla, sonra bir yağmur seli. Ve kadın ağlar, hem de çok. Sanmayın ki gidene ağlar kadın. Gidenin giderken koparttığı yerdir onu ağlatan. Orada bıraktığı yaradır. O yaranın hiç kapanmayacağını, kapansa bile izinin kalacağını bilir o kadın. O yüzden ağlar. Ama bilir misiniz? Ağlamak kadınları olgunlaştırır. Her damla daha çok kadın yapar kadınları. Her damla bir derstir çünkü. Bazen kadınlar ağladığında çoğu insan ağlama, niye ağlıyorsun ki, değmez onun için derler. Bilmediklerindendir böyle demeleri. Çünkü yürekleri acıyan kadınlar ağlamazsa ölürler. İçlerindeki zehirdir onları öldüren. Ağlayarak o zehirden kurtulur kadınlar. O irini temizlerler yaralarındaki. Çünkü bilirler o irin temizlenmezse iltihaba dönüşür yaraları. Dönüşmemesi lazımdır oysa. O yüzden de bolca ağlarlar. Zaman geçer sonra kadınlar kendilerine sarılmayı öğrenirler. Umarım öğrenirler. Yoksa ruhlar sapkın yollara çapar kendini.
Sapan ruhların doğru yolu bulması da yeni acılar demektir. Bunu bilir kadınlar. O yüzden eninde sonunda öğrenirler kendilerine sarılmayı. Çok ağlayan kadınlar birçok şeyden vazgeçen kadınlardır aslında. Her damla olgunlaştırır kadınları, evet. Ama olgunlaştıkça o safça inandıkları aşk gerçeği onların gözünde küçülür. Küçüldükçe değerini yitirir. Ve işte o zaman kendilerine sarılıp yeni bir kadın oluştururlar kendilerinden. Güçlü, yenilmez, mağrur ve aşka inanmayan. İnsanlar soruyorlar çoğu zaman, neden bu kadar çok bekar kadın var diye. Hepsi kariyer derdinde olan. Çünkü inançlarını yitirdi o kadınlar. Zamanında yüreklerine o kadar çok iğne saplandı ki, o kadar çok ağladılar ki, artık kendilerinden başka bir doğru olmadığına inanıyorlar. O yüzden kendilerine sarılıyorlar. Çünkü biliyorlar ki sarıldıkları adamlar onları hak etmedi. Hem de hiçbir zaman. Hep bir çıkarları, menfaatleri oldu sarıldıkları adamların. O zaman niye sarılsınlar ki? Etrafınızda yürekten ağlayan bir kadın varsa bilin ki olgunlaşıyordur. Bilin ki gerçekleri kabul etmeye başlamıştır. Bilin ki artık aşkın olmadığına inanmıştır. Bilin ki sarılacak tek bir doğrusu kalmıştır. O da kim ne diye sormayın artık. Çok ağlayan kadınlar eninde sonunda kendilerine sarılırlar çünkü. Eninde sonunda kendilerine sarılırlar çünkü. Ağlatmayın be kardeşim. O evinde namusuyla, şerefiyle sizi bekleyen, o cenneti ayakları altında taşıyan o anneleri, o kadınları ağlatmayın. Allah aşkına. İki günlük dünyada mutlu olmak dileğiyle. Armağan olsun.